Bundan sonra artçılar gelir mi ya da bu deprem daha büyük bir depremin öncüsü olabilir mi?
İstanbul'u etkileyebilecek depremlerin, beklenen depremin olacağı kanat belki de beklendiği kadar 7-7,5 üretmeme şansı da olabilir. Öyle bir levhanın üzerinde yaşıyoruz ki her taraftan kuşatılmış durumdayız.
Haberler.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugün Marmara Denizi'nin Gemlik Körfezi'nde saat 10.42 sularında 5.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Olayın hemen ardından yaklaşık 3 dakika sonra ikinci bir deprem daha oldu. Bu sefer 4.5 büyüklüğündeydi. Bu durum İstanbul başta olmak üzere pek çok ilden hissedildi. Endişeli bir durum ortaya çıktı. Biz de konuyu konuşmak üzere jeofizik mühendisi Profesör Doktor Zafer Akçığ'a bağlanacağız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Detayları öğrenebilir miyiz acaba depreme dair?
Daha evvel de bunun benzerleri Düzce tarafından da, fayın kuzey kanadından da yaşanmıştı. Bu fayın güney kanadında. Ancak depremlerin devamını izlerseniz azalan ölçüde artçıları gelmeye başladı. Bunları göz önüne aldığımız takdirde bu deprem için yani lokal veyahut da yeni bir deprem diyebiliriz. Yani Kuzey Anadolu fayının ara sıra yaptığı şeylerden bir tanesi bu.
Peki ne kadarlık bir alan etkiledi tam olarak?
Şöyle bir şey var, yüzeye yakın olduğu için yakın çevresini olduğu gibi 8 kilometre civarında bir derinliği var. Onun için de civarını etkiledi. Tabii bu etkilemede şunu da göz ardı etmemekte yarar var. Halkımızın maalesef bu konudaki psikolojisi oldukça bozuk, haklı olarak. Çünkü her dakika her yerde bir deprem beklentisi, özellikle de 6 Şubat Adıyaman Maraş depremlerini yaşadıktan sonra bu psikolojinin boyutları daha da arttı. Bu nedenle aslında normal ölçülerde 4,5-6,5 büyüklüğündeki depremler orta büyüklükteki, yani hasar yapmayan, etkilemeyecek depremler grubuna girmesine rağmen maalesef bizim şanslılığımız bir ülkemizin jeopolitik konumu ve jeolojik konumu, dolayısıyla fay hatlarının yoğunluğu ve yapı stokumuzun konumu haklı olarak halkımızda bir endişe uyandırıyor. Dolayısıyla da tepkiler çok büyük olabiliyor.
Peki yani gerçekten de korkulacak bir deprem mi değil mi? Mesela bundan sonra artçılar gelir mi? Ya da bu deprem daha büyük bir depremin öncüsü olabilir mi?
Şimdi şöyle, daha büyük bir deprem ölçüsü olabilir demek bir nevi kehanet grubuna giriyor bence. Şimdi artçıları zaten izleyecek, sizler de izliyorsunuzdur muhakkak. Gerek Boğaziçi gerek AFAD veriyor. Devamlı bir azalarak giden artçı grubu var. Eğer bunları bir arada değerlendirirseniz bu depreme ilişkin hasar, yani bağımsız bir deprem olduğunu söylemek olanaklı.
Ama bir diğer büyük depremin hep aldığımız bir soru, habercisi mi şeklindeki olaylar biraz bana göre afaki oluyor. Yani bunu söyleyebilmek çok güç bir olay. Ancak dediğim gibi <laughs> kehanette bulunursanız şu olur bu olur ama şu gerçekle yaşamak zorundayız. Ülkenin %90'ı deprem bölgesinde ve devamlı hareketli bir plakanın üzerindeyiz. Şöyle ki bir taraftan Doğu Anadolu'daki Arap plakası ittiriyor altımızdaki. Kuzey Anadolu fayı boyunca koskoca Anadolu plakası 100 kilometre kalınlıktaki bir kalınlığı düşünün. Kuzey Anadolu fayı boyunca batı ve güneybatıya hareket halindeki, bu da yılda 2-2,5 santimlik bir büyüklük. Ve bu Anadolu plakası Yunan makaslama zonu tarafından durduruluyor. Bir de güneyden Afrika daldığı zaman öyle bir levhanın üzerinde yaşıyoruz ki her taraftan kuşatılmış durumdayız. Onun için de maalesef bu tür ve daha büyük depremlerle her zaman karşı karşıya kalmak durumundayız. Yani onun için bu hareket var. Şimdi artık dikkatimizi şuna çevirmek zorundayız bence. Aptal dostun olacağına akıllı düşman olsun diyoruz. Evet, deprem bizim akıllı düşmanımız. Şöyle ki bir tek ne zaman olacağını ve tam yerini henüz kestiremiyoruz ama ne yapabileceğinizi, ne tür etkiler yaratabileceğini biliyoruz. Bu etkilerin de önlemleri var mı? Var. Buna Japonya, Amerika'yı, özellikle Amerika'nın batı kıyısını örnek gösterebiliriz. O zaman bu nereden geçiyor? Düzgün yerde, doğru zeminde, doğru yerleşim ve doğru yapı. Eğer bu üçgeni tamamlayabilirsek biz bu depremlerle ilerleyen yıllarda ancak dalga geçebiliriz. Ama bu da topyekun bir seferberliği gerektiriyor. Çünkü bu sadece merkezi idarenin değil, yerel idarelerle birlikte topyekun bir savaş yapmak zorundayız. Ve eskilerin bir lafı var. Başlamak bitirmenin yarısıdır derler. Onun için elimizden gelen olanaklarla, tabii küçük bir olay değil bunu yapabilmek ama en azından en riskli, ki biz riskli bölgeleri biliyoruz artık Türkiye'nin her yerinde ne kadar risk taşıdığını. Buralardan başlayarak yapı stokumuzu ve yerleşimleri mutlaka elden geçirmeliyiz. İlle yeni yerleşimler değil, mevcut yerleşimlerden de özellikle başlamak zorundayız.
Aslında sorularımın içinde şöyle bir şey var da, bu depremi nasıl okumalıyız, nasıl görmeliyiz diye. Buna da çok güzel bir cevap oldu. Çok teşekkür ederim o yüzden. O zaman son olarak şunu da sormak istiyorum.
Rica ederim.
Zaten sıklıkla dillendirilen bir konu olduğu için söz konusu depremin beklenen İstanbul depremiyle bir alakası var mı fay hattı konusunda? Bir etkisi olacak mı?
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten bu Kuzey Anadolu fayı dediğimiz fay üzerinde ama Kuzey Anadolu fayı Gölcük'e girdikten sonra tek parça olarak Erzincan'dan geliyor.
Ama Gölcük Körfezi'ne girdikten sonra iki kanat ayrılıyor. Bir kanat İstanbul'da kuzey kanat adaların yakından geçiyor ki İstanbul'u etkileyebilecek depremlerin, beklenen depremin olacağı kanat. Diğeri ise batı ve güneybatıya dönerek Mudanya, Balıkesir, Bursa Balıkesir üzerinden Edremit Körfezi'ne kadar uzanıyor. Ama iki kanatın ayrılması belki de bir avantaj olacak. Beklenen tek parça kırığın iki parçaya ayrılması enerjinin de bölünmesi anlamına gelir diye düşünüyorsak belki de beklendiği kadar 7-7,5 üretmeme şansı da olabilir.
Hocam çok teşekkür ederim katılım sağladığınız için, değerli görüşleriniz için.
Rica ederim.
Son olarak eklemek istedikleriniz de varsa, çünkü önemli bir konu ve sık sık unutulan bir konu.
Vallahi <laughs> söyleyeceğim ancak depremsiz günler dileyim.
Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.